İstanbul'da bir kent uzlaşısından bahsediliyor. Sizce böyle bir uzlaşı var mı? DEM ile CHP arasında böyle bir uzlaşı var. 22 ilçede aday çıkartmıyor DEM. Birçok ilçede DEM'in Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girdiği görüldü. İYİ Parti seçmenine sürekli Cumhuriyet Halk Partisi sesleniyor. Bakın şöyle sesleniyor. Özgür Özel Ordu'ya gidip diyor ki AKP'nin adayı kazanacak diye Cumhuriyet Halk Partisi dışında başka bir adaya, yani İYİ Parti'nin Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Enver Yılmaz'ı kastederek Cumhuriyet Halk Partisi dışında başka bir adaya oy vermek Cumhuriyet Halk Partilerin yapacağı en büyük ihanettir diyor. Sonra İstanbul'a geliyor, diyor ki <laughs> İYİ Partililer diyor sandıkta diyor kime oy vereceğini bilir diyor. Kendi partisi için ihanet gördüğünü bizim partimizin seçmeni için vatanseverseniz gelin buraya gidin diyor. Bu samimiyetsiz bir tavır. Bir kere onu söyleyeyim. Evet, siz bırakın İYİ Parti seçmenini, siz önce kendi partinize DEM'le yaptığınız Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine uzlaşıyı anlatın. Çok duyuyorum ben bunu. Gidin diyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Ekrem İmamoğlu'na, Özgür Özel'e sorun. Bu bir. İki, bize Kadıköy'deki parkta çocuk şenliğini yaptırmayanlar belediye meclis üyesi listelerinde DEM'e 25-30 kişilik liste vermişler. Bunları İYİ Parti seçmeni görür. İYİ Parti seçmeni de 31 Mart'ta bizim hem projelerimizi hem de bu siyasi duruşu irdeleyerek kararını verecek.